Ofansif hocayla artı bir net üslü ifade soru çözümüne devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gerçekten çok mükemmel ve güzel bir soru. Hemen sorumuza geçiyoruz. Mehmet kendisine fındık, fıstık, kaju, kuru yemişlerden belli oranda karıştırarak kuru yemiş hazırlamak istiyor. Mehmet bu kuru yemişlerden yüz yirmi beş gram hazırlamak isterlerse bu karışımda kaç gram fıstık koymalıdır? Arkadaşlar öncelikle fındık kaç gram ediyor? altmış dört eder. Pardon. Bir geri gelelim. altı üzeri iki otuz altı. dört üzeri üç kaçtır? altmış dört. on üzeri iki kaç? yüz. Toplamı ne eder? iki yüz gram karışımımız var. O zaman yine sürekli bu cümleyi sarf ederim ben. L G S yedinci sınıfta kazanır arkadaşlar. Bakın yedinci sınıfın konusunu bilmesek bu soru çözemezdik. iki yüz gram karışımda toplamda fıstık altmış dört gram bulunmaktadır. Acaba yüz yirmi beş gram bir karışım hazırlamak istesem kaç gram fıstık olması gerekir? Arkadaşlar dikkat edersek birinde azalış var, diğerinde de azalış varsa bu da doğru orantı. İçler dışlar çarpımını yapıyoruz. iki yüz x eşittir altmış dört çarpı yüz yirmi beş. Her tarafını iki yüze bölüyorum. iki yüzler yirmi götürdü. X eşittir. Bunu yirmi beşe bölsem sekiz, bunu yirmi beşe bölsem beş. Bunu sekize bölsem bir, bunu sekize bölsem sekiz. sekiz ile beşin çarpımı ne çıkar arkadaşlar? kırk. kırkı verecek şıkkımız hangisi? Ceyhan.